Bizim oranın yolları maalesef çok virajlı. Bir de geliş gidiş yolu yani. Şu an şöyle bir otobüsle geçişmeye çalışsak yani çok dikkatli olman gereken bir yol yani.
Gerçekten mi ya?
Tabii mesela virajlarımız var. Her virajı öyle kafana göre dönemezsin yani. Yani gerçekten onu gözüne kestireceksin, açık alacaksın çünkü arkası oturtma ihtimalin var ha otobüsün.
Ne diyorsun?
Tabii tabii. Bak gelin bir gün beraber gidelim. Tabii mesela bir virajımız vardır. Bak bir gün oraya isim vermeyeceğim. Bir dışarıdan bir firma geldi. Yabancı şoför olduğu için şimdi tabii o da bilinçli bir şekilde yapmaz. Yolu bilmediği için oturtturdu mesela arkasını otobüsü. Virajlar. Tabii abi orayı hesaplayarak göreceksin. Bizim orada çalışan mesela diğer firmaların şoförleri de olsun. Yani hepsi oraya hakim olan şoförler yani. Bizim oranın şoförleri. Öyle dışarıdan yabancı şoför yok bizim orada. Hep yörenin şoförleridir yani. Çünkü yola hakim olması lazım. Yolu bileceksin. Her an her şey çıkabilir. Bizim o yol normal bir yol değil yani abi. Gelenler bilir.
Cide'nin yolunda böyle olduğunu bilmiyorum yani.
Gidelim gidelim. Vallahi gidelim. Çok güzel. Cide'nin yolu çok güzel abi.